Ben on beş bin kilometre maksimum olarak filtreliyorum arama yapsam da. Bazen canım sıkılıyor, alacakmışım gibi Forza falan bakıyorum. Sanki para varmış gibi ama. Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar. Arkadaşlar, dostlar, beyler, ağalar. Bugün yine bir vlogla sizlerleyim. Videonun girişinde gördüğünüz üzere yakın zamanda P C X'imi satmıştım. Instagram'ı vesaireyi takip edenler bilir. Ee, Forza aldım. Gördüğünüz üzere girişte de tekrar söyleyeyim. Çok uzun süredir hayalimdi. Çok fazla motor sürdüm. Kanal, e, sahibi olmam dolayısıyla Çinlisinden Hintlisine, Japon'undan işte Avrupalısına, Kuder'ına, İsviçrelisine, şeyine bir şeyine, Peugeot'suna. Ama her zaman aklımda olan Joymax'ı alırken de dahil bir Maxi Scooter aklımdaydı. Honda Forza iki yüz elli. Neden Forza aldığımı sizlere sohbet tadında anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. X-Max'le son günlerde arasında kaldım. Neden kaldım onu anlatmaya çalışacağım. Neden tekrardan Joymax almadım vesaire vesaire vesaire. Şimdi Allah nasip etti. Daha ileri inşallah sizlerin olur. Maşallah diyelim, nazar değmesin. iki bin yirmi iki model. Hemen kilometresine bakıyoruz. Buradan değil, pardon, Info B'den. sekiz bin kilometrede garantili Honda Forza aldım. üç yüz küsür kilometredir. Ben de bu süreçte biraz bir bineyim süreyim istedim. Ee, X-Max'e bir ara hallendim. İşte o daha performanslı, debriyajı beş kanatlı, bununki daha küçük ve üç kanatlı. İşte bunun varyatörü on beş yirmi binde bitiyorken o kırk elli bin gidiyor vesaire vesaire. Evet, X-Max daha konforlu. Ancak çok standart olacak belki ama benim için üç şey çok etkili oldu Forza'yı almamda. Daha doğrusu dört.
diyebilirim. Birincisi hayalimdi. Hani Barkın abinin, ben bir önceki videoda söylediğim gibi Barkın abiden aldım ben o öğüdü. En güzel motor bizim motorumuz. Bu motor benim gözümde çok güzeldi. X-Max isterse kopsun gitsin bilmem ne olsun, üç yüzlü dört yüzlü olsun ama onu da alsam içimde bu kalacaktı. Işıklarda gene böyle bir Forza ile yan yana geldiğimde böyle bir kavuşamamanın verdiği bir hüzün olacaktı. Birinci ve en önemli sebep bu. İçimde kalsın istemedim. İkinci sebebi, ikinci eli çok hızlı. Gerçi Yamaha'nın da öyle, X-Max'in de öyle ama ee, üçüncü sebebi şu. Görüyor musun? Şu anda size çok gelmeyebilir ama başımı biraz aşağı basıyor. Elektrikli ön camı. İnanın kullanıncaya kadar anlayamazsınız. Bu videoyu Forza sahipleri izlerse ne demek istediğimi anlar. Ve son önemli şey ise akıllı çanta. Yani o kadar günlük hayatı kolaylaştıran basit bir şey ki. Tıpkı diyoruz ya scooterlara bir el freni koyun. Çok basit mekanizma falan. Aynı onun gibi. Müthiş hayatı kolaylaştıran konforlu bir şey. Bu sebeplerden dolayı aldım. Şöyle bir sola geçelim. İlerleyen süreçlerde neyinden memnunum, neyinden değilim anlatacağım. Şimdiden artıları eksileri oturdu kafamda. Ee, tabii ki Joymax'e bir ara baktım. Bundan çok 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 daha uygun fiyata alabiliyordum. Ancak dediğim gibi yine e, Honda Forza iki yüz elli benim hayalimdi. Hayalimden uzaklaşmak istemedim. Keza tasarımsal olarak bana, tasarım herkese göre değişir tabi. Bana göre, sana göre değişir. Bence tasarımı iki yüz ellilikler içinde işte Downtown olsun, bilmem nasıl, X-Max olsun, açık ara en güzeli. Öndeki Amerikan parkları, diğer hiçbirinde böyle bir şey yok. Aynalardaki sinyalleri böyle karşıdan özellikle gece daha böyle görünürlük sağlıyor. Tam böyle sürücünün göz hizasına denk geliyor. Ve görsel olarak da çok güzel. Yakıtı güzel. Uzun yolda mesela anlık şu anda ne yakıyoruz?
altı bin devir motoru aktarak yüzde giderken iki buçuk üç arası yakıyorum. Şehir içi ortalamam dörttü. Şehir içinde bayağı yüksek yakıyor. Onu söyleyebilirim. Şu an yüz kilometrede üç buçuğa düştü. Ee, ama karma kullanımda üç buçuğa düşüyor. Ama ağırlıklı şehir içi kullanıcısıysanız üç sekiz üç dokuzdan aşağısını görmeyeceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. O birçok videoda bunu Joymax'e de söylemiştim. Yok ben üç yakıyorum. üç nokta iki yakıyorum. Yalan. He şöyle yakarsın. Hep altmışla gidersin. Yakarsın. Şu anda mesela hoşnut olmadığım şeylerden biri, her ne kadar cam önceki gövdelere göre üç dört santim yükseltilmiş olsa da tam alnıma vuruyor. Ve başımı buradan kurtulan rüzgar aşağıya basıyor. Kafam sürekli bir, ee, rüzgarla mücadele halinde. Ve kafamda rüzgar patladığı için kaskımın içinde de inanılmaz bir poşet foşurtusu gibi ses var. Belki şu an size bile yansıyordur. İnsan bir zaman sonra kulakları şey olunca bağırarak konuşmaya başlar ya. O durumdayım. Yani kavrayış çok soft. Çok hoşuma gitti. Yani açıkçası ben memnun kaldım bu süreçte. Zaten kendini belli noktada ispatlamış iki yüz elli C C bandında, ee, en iyi mi ikinci mi diye X-Max'le beraber zirveyi paylaşan, sağ ol abi, zirveyi paylaşan maxi scooterlar bunlar. Seçimlerde birisi daha iyi, birisi daha kötü kesinlikle diyemezsiniz ki diğer maxi scooterlar için de geçerli bu. Tamamen kime göre neye göre kriterinin devreye girdiği. Bana Forza hitap etti. Daha ağırbaşlı geldi. Görsel olarak daha çok hitap etti. Ha, bu sürede bir tane X-Max iki yüz elli kullandım. Arkadaşımın ya on altı ya on yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. Şunu söyleyebilirim. X-Max'in selesi çok daha rahattı. Bunun selesi Joymax dahil. Joymax'te kullandığım için söylüyorum. Ee, işçiliği ve süngeri biraz zayıf. Yani biraz orada işçilikten yontmuşlar. X-Max'in sele işlemesi ve kalitesi, konforu daha iyiydi. Uzaması daha agresif. Zaten sitesinde dahi, ee, spor scooter diye geçiyor. Daha sert karakterlidir böyle.
Dediğim gibi böyleydi. Yeni motorum Forza iki yüz elli oldu. Allah herkese gönlündekini, kalbindekini en güzellerine nasip etsin. İki buçuk üç sene önce işte hayalini kurmuşum. Allah bugün nasip etti. E, bundan yukarısı C C bazında geçenki videolarımda da söylediğim üzere benim için şımarıklık demeyeyim de ne diyelim ona? Hani karnın doyar bir de tatlı yiyeyim dersin ya, keyif. Bir de sigara yakayım dersin. E, bu C C'den yukarısı bir gün nasip olur olmaz bilemeyiz. Hayat ne getirir. Ama alırsam da bundan ötesi keyfe girer yani. Çünkü otobanda da top speed'ini denedim geçenlerde. yüz elli beş gördüm. E, yüz yirmide bağırmadan güzel bir şekilde çok yakmadan da gidiyor. E, otobanda yüz on yüz yirmi seyir hızı motoru yormadan gidebilmek bence güzel. Yani daha ne istenir? Bundan yüz elli ile de gidersen artık kendin falan, e, riske girmiş olursun. Kanalda gördüğünüz o P C X Forza videosundaki Forza'nın sahibi Faruk'la bir Forza kardeşliği yapıp bir gün bir şöyle dolanmaya çıktık. İkişer kere üç kornada, üçüncü kornada kalkış yarışı yaptık. İkisi de aynı. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyor olabilirim. Yanlış söylüyorsam düzeltin beni ama e, Euro beşler, işte yirmi bir mi yirmi ikiden sonrası mı ne Euro beş. Onlar da bir beygirlik bir güç artırımı söz konusu diyebiliyorum ama aynı kalktık, aynı kilodayız, aynı motorlar. Hiçbiri birinden geride kalmadı. Yani Euro dört, Euro beş arası öyle bir çekişte uzamada o bir beygir aman böyleydi falan, onu da görmedim. Bunu da ilerleyen süreçte Forza'dan memnun muyum Ee, gibi bir video çekerim. Artı birkaç öğrendiğim, hiçbir videoda rast gelmediğim, ee, bir şey yaşadım. Bunu da anlatırım. Ee, yedek anahtar vesaire ile ilgili. <coughs> Ee, başka ne söyleyebilirim? Söyleyemem. Yeni motorum. Evet, bir sonraki hayalim N C yedi yüz elli olur. İşte bu. Ama ona çıkacağımı düşünmüyorum. Hep diyorum ya, biz nasıl bir kullanıcıyız ki bize yüz yirmi yüz otuz yetmeyecek de yok N C, F sekiz yüz daha daha büyüt, ne bileyim bin iki yüz. Yani. Velhasıl yeni motorum Forza iki yüz elli oldu. Honda'dan devam. He, sıfır alabilir miydim?
Allah'a şükür alabilirdim. Hem madden hem yani naçizane ucundan köşesinden işte bu sektörün birilerine bir şeylerini tanışız artık, biliyoruz. E bir selamımızla motor çeker miydik aksesuarsız ve sıra beklemeden? Evet, çok rahat. Hatta bunun muhabbeti olan bir ortamda bir bayiden, e, teklif de geldi. Ama ben, e, yine de bak bu sefer de alsaydım tamam bayiye para vermeden alırdım, derdim ki ya size de para yedirmeden aldım ama sırada bekleyen birisinin ahını alırdım. Yani ben kul hakkına çok inanırım. Korkarım da. O yüzden sıfırına yanaşmadım. Ha, bir tane X-Max bulabilmiştim bir bayiden. O da Tek, tek, Tekmax modeliydi. Söyleyemedim. Ee, ona da bütçem yetmedi açıkçası. Ama dediğim gibi gönlümde hep Forza vardı. Yani şey gibi, hani filmlerde olur ya, kız ya da çocuk sevgilisi çok sever ama çok üzülür. Hayatın gerçeği ondan ayrılması gereklidir üzülmemesi için ama kalbi ondan kopamaz. Benimki biraz öyle oldu. Kağıt üstünde X-Max yüzde elli bir yüzde elli iki öne geçti. Evet. Ama kalbim dedi ki Forza. Ben de kalbimin sesini dinledim arkadaş. Ne yapayım? Allah Allah. Velhasıl bu vlog böyleydi. Böyle bu trafikte böyle gider. Ben size daha fazla trafik izletmeyeyim. Bu vlog böyleydi. Buraya kadar ben de geldiyseniz bir abone ol tuşu ve beğeni tuşuna basmanızı rica edebilirim diye düşünüyorum. Ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrı Can. Bugünkü konuğumuz Honda Forza iki yüz elli idi. Bundan sonra bayağı da bir, ee, kaza olmuş ama bundan sonra da bayağı bir konuğumuz olacak gibi duruyor. Bol bol vlog, bol bol içerik çekeceğim sizler için. İncelemelere ara vermeyi düşünüyorum geçen de dediğim gibi. Diyorum ve videoyu daha da fazla uzatmadan kapatıyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.